Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda benden en çok istediğiniz videoyu çekeceğim. TikTok'ta keşfet engelimiz nasıl kalkar? Bu videomuzda sizlere bunu anlatacağım. Ve gerçekten çok detaylı bir şekilde beni dinlerseniz, anlattıklarımı uygularsanız sizler TikTok'ta keşfete düşeceksiniz. TikTok'un yeni fenomeni siz olacaksınız. Öncelikle ben arkadaşlar TikTok'ta gerçekten çok fazla bir takipçiye sahip bir insanım ve çok hesabım var. Şu anda TikTok'a Emin Deniz yazdığınız zaman nereden baksanız benim bir 40-50 tane hesabım var arkadaşlar. İnanmıyorsanız da TikTok'a girip bakabilirsiniz. Şimdi bizim amacımız ne arkadaşlar? TikTok'ta keşfete düşmek. O zaman bu videomuzun amacı olan uygun olalım. TikTok'ta hemen keşfete düşelim arkadaşlar. Ama ondan önce aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. O zaman hadi videomuza geçelim. TikTok'ta takipçilerimizi, beğenilerimizi, hatta ve hatta keşfetimizi açalım. Şimdi arkadaşlar keşfet engeli nedir bunu anlatayım. Sizlerin her zamankinden az izlenmeye sahip olmanıza keşfet engeli denir. Yani siz bir video attığınız zaman normal hayatınızda 10.000 ile 12.000 arasında bir izlenme alırken bir anda videolarınız 1000 görüntülenme, 500 görüntülenme, hatta 20 görüntülenme alabiliyor. Çünkü sizi TikTok geriye çekiyor arkadaşlar. Yani hesabınızı engelliyor. Ama bunu birçok arkadaşımız bilmese de açmanın bir yöntemi var. Ve bu yöntemler gerçekten ciddi şekilde sizlere faydalı olabilecek bir yöntem. Arkadaşlar şimdi ben kendi hesabıma geldim. Ve benim şu anda Emin Deniz VR hesabım 4120 takipçi. Ve bu kadar az bir takipçiyle bile bu kadar izlenmeye sahip olabiliyorum. Ve arkadaşlar bu daha hiçbir şey. Benim şu anda toplam 7 tane hesabım var. Ve 7'den fazla arkadaşlar. Yani siz Emin Deniz yazdığınız zaman benim daha bir sürü hesabım çıkıyor. Mesela en kötü bu hesabıma bakalım arkadaşlar. Şu anda bakın takipçisi 28 binmiş arkadaşlar ve beğenileri 1525. Peki bu nasıl oluyor? Siz de diyorsunuz değil mi abi? Ya işte bu kadar takipçi, bu kadar beğeni. Peki bu nasıl oldu arkadaşlar, anlatayım. Şimdi bu kadar videonun olması arkadaşlar az aslında. Ama ben diğer hesaplarımdan bir istediğim bir hesabı büyütebiliyorum arkadaşlar. Şu anda takipçileri bot falan da değil, siz kendiniz de kontrol edebilirsiniz. Hepsi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Türk. Yani hepsi gerçek Türk takipçi. Ve bunlar kesinlikle bot değil arkadaşlar. Ben kendi yan hesaplarımdan kendi hesabımı büyütebiliyorum. Şimdi bakın. Sizler yeni bir hesap kurduğunuzda veya kurulmuş olan bir hesabınızı yapacağınız adımlar var arkadaşlar. Öncelikle kendi arkadaş çevrenizden, ailenizden bir destek isteyin. Hesabınızın bir 100-200 takipçisi olsun arkadaşlar. Bu bakın hiç video atmasanız bile 100-200 takipçisi olsun. Çünkü TikTok 10 takipçisi olan, 100 takipçisi olan bir hesabı kolay kolay keşfete atmaz. Ama siz yeni bir hesap kurduğunuzda 200-300 takipçi eğer o hesaba direkt anında gelirse veya kurulmuş olan bir hesaba bir anda takipçi gelirse zaten keşfete bütün videolarınız düşecek.
Ama siz derseniz ki ben zaten bu takipçim var. Yani benim zaten 300, 400, 500 takipçim falan var. Ama keşfet engelim vardı. Yani videolarım keşfete düşüyordu. Ama bir anda kapandı. Peki bu neden oldu? Bunun arkadaşlar bir sürü adımları var. Yani sizin çekmiş olduğunuz videoların, bazı videoların gerçekten TikTok'ta kaldırılmasına, keşfet engelisine yarayan yöntemler var. Bunlar neler arkadaşlar? Mesela siz videolarınızda küfür ederseniz kesinlikle ama kesinlikle zaten keşfet engeliniz değil, hesabınız bile kapanabilir arkadaşlar. Bu herkes için değil. Olabilir diyorum. Bazen de arkadaşlar hep aynı türden videolar çekmeniz, tekrar söylüyorum, keşfete sizi düşürmez arkadaşlar. Canlı yasağı bile yiyebilirsiniz her aynı videoları çekerseniz. Şimdi biz bunları geçtik. Keşfet engelimizi artık yedik arkadaşlar. Ne yapacağız? Hemen anlatıyorum. Şimdi diyelim ki sizin burada bir 20 tane videonuz var arkadaşlar şu anda altta. Hep attığınız videolar 2500, 3000 arası izleniyor. Ama bir anda atmış olduğunuz video 2 günde 100 görüntülenme, 200 görüntülenme, 300 görüntülenme aldı. Bu videoları direkt silin arkadaşlar. İzlenmeyen videolarınızı silin. Ve izlenmeyen videolarınızı sildikten sonra arkadaşlar bakın biz burada 3 noktaya tıklayacağız. Kendi hesabımız için. Aşağı doğru geldiğimiz zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada bir problemi rapor et var. Tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, geri bildirim ve yardım kısmına buradan geliyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar en altta görmüş olduğunuz gibi çökme, yanıt vermeme, gecikme var. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Burada uygulamada arıza diyoruz arkadaşlar. Bakın uygulama arızalandı. Kesinlikle yanlış yapmayın. Bak uygulama arızalandı diyorsunuz arkadaşlar. Ve burada sorununuz çözülmedi diyorsunuz. Evet. Sorun devam ediyorum kısmına geldiğimiz zaman burada evet diyoruz arkadaşlar. Ve evet, en önemli olan kısma geldik. Bakın bunu hiçbir şekilde arkadaşlar yanlış lütfen yapmayın. Bakın lütfen diyorum size. Güvenlik için bir kişisel bilgi eklemeyin yazmış. Biz kişisel bilgi eklemeyeceğiz. Buraya arkadaşlar TikTok hesabım keşfete düşmüyor. Keşfete düşmüyor. Ben bunu arkadaşlar yabancı bir kaynaktan aldım. Yani Türkiye'de biraz bulmanız zor. Keşfete düşmüyor. Noktanızı koyuyorsunuz, açıyorsunuz arkadaşlar. Ve bakın buraya bunu eklemeniz gerekiyor. Kode 213 parantezi bu şekilde kapatıyorsunuz arkadaşlar. Aynen bu şekilde yapmanızı istiyorum sizden. Hatta bunu ekran görüntüsü de alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu alıp buraya atıyorsunuz. Bir problemi rapor ediyoruz arkadaşlar. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi TikTok'a mesajımız gitti. TikTok hesabım keşfete düşmüyor. Kode 213. Kode 213 nedir arkadaşlar? Onu da anlatayım size. TikTok'ta bir sorun yaşadığınız zaman kode 213 yazarsanız altına parantez olarak sizin bildiriminizi daha erken okuyorlar. Mesela TikTok hesabınız keşfete düşmüyor. Bunu gerçek bir TikTok kullanıcıları arkadaşlar görüyor, görmüş olduğunuz gibi. TikTok'un yöneticileri, TikTok'un adminleri bunu görüyor ve sizlere gerçekten çok hızlı bir şekilde destek veriyorlar.
Bazen TikTok yöneticileri bakıp da arkadaşlar görüp de görmemezlikten geliyor. Ama çoğu zaman gerçekten sizlere destek veriyorlar. Siz bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Her zaman bir şeyler için uğraşmanız gerekiyor. Eğer TikTok hesabınız keşfet engeli yediyse bunu şekilde düzeltebilirsiniz. Ve sizlere söyleyeceğim şey arkadaşlar, kesinlikle bunu da unutmayın. Her zaman aynı videolar çekerseniz, her zaman aynı sesleri kullanırsanız ve her zaman birçok insanı takip ederseniz TikTok'ta keşfet engeliniz olacaktır. Onun için her zaman diğer insanlar gibi kendiniz arkadaşlar her zaman farklı farklı içeriklerden gidin. Çünkü siz siz olun, her zaman kendiniz olun. Arkadaşlar aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.